Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir eğitim seti ile karşınızdayız. Bu sette sizlerle beraber AutoCAD versiyon 2020'yi anlatmaya çalışacağız. İlk olarak nasıl temin edebiliriz buna bakalım. Öncelikle web tarayıcımızı açıyoruz. Ardından Autodesk yazıyoruz. Zaten tarayıcımız bizi kendi sayfasına yönlendiriyor ve Autodesk'e bir kez tıklayalım. Açılan sayfada üst menüden ücretsiz deneme sürümlerine bir kez tıklayalım. Daha sonra açılan sayfadan AutoCAD'e gelip bir kez tıklıyoruz. Ve daha sonra ücretsiz deneme sürümüne bir kez tıklayalım. Şimdi ise yeni açılan sayfada ücretsiz deneme sürümünü indirin butonuna bir kez tıklıyoruz. AutoCAD bize şimdi hangi deneme sürümünü seçmemiz gerektiğini soruyor. Buradan AutoCAD'e tıklayıp ardından sonraki butonuna tıklıyoruz. Burada ise AutoCAD bizlere indirmeye başlamadan önce bilmemiz gereken birkaç şey var diyor. Yani bize bazı ipuçlarını sunuyor indirmeden önce. Bunlardan bazıları bilgisayarımızın kaç bit olacağı, deneme sürümünün dosya boyutu ya da indirirken programı internetimizin kaç megabit hızlı olması gerektiğini söylüyor. Daha fazla ipucu için yazılara tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Bizler yine sonraki butonuna bir kez tıklayalım. Şimdi ise AutoCAD bize hangi kimlikte kullanacağımızı soruyor. Kurumsal kullanıcı ya da öğrenci veya eğitmen var. Kurumsal kullanıcıyı seçerseniz programı bir ay boyunca ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Öğrenci veya eğitmeni seçerseniz programı 3 yıl boyunca ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bizler şimdi öğrenci veya eğitmeni seçeceğiz. Tıkladık. Ardından eğitim topluluğuna git butonuna bir kez tıklıyoruz. Arkadaşlar açılan sayfada iki seçenek var. Oturum aç, hesap oluştur. Daha önce bir hesabınız yoksa ücretsiz bir şekilde hesap oluşturabilirsiniz. Bizler şimdi hesap oluşturacağız ve hesap oluştur linkine bir kez tıklıyoruz. Şimdi ise gerekli bilgilerimizi girelim. Öncelikle ülkemizi seçiyoruz. Daha sonra buradan öğrenciyi seçiyoruz. Şuradan ise üniversite öğrencisini seçelim. Burası ise doğum tarihimizi gireceğiz. Doğum tarihini girdikten sonra Next menüsüne tıklıyoruz. Şimdi ise isim soy ismimizi girelim. Daha sonra şuraya e-postamızı giriyoruz.
Şuraya ise parolaya gireceğiz. Şu alt tarafta ise parolanın hangi şartlarda oluşturabileceği yazıyor. Parolamızı girelim. Ardından kabul ediyorum. Tıklayacağız ve hesap oluştur diyoruz. Şimdi ise e-postamıza doğrulama kodu gitti. E-postamıza gelelim. Ve e-postamızdan bize verilen linki bir kez tıklıyoruz. Tekrardan kabul edip Done diyoruz. Şimdi ise hangi eğitim kurumunda olduğumuzu yazacağız. Daha sonra çalışma alanımızı seçeceğiz. Mimarlık, mühendislik ve inşaatı seçiyoruz. Buraya ise üniversite kayıt tarihimizi ve mezuniyet tarihimizi yazacağız. Daha sonra sonraki butonuna bir kez tıklıyoruz. Ve tekrardan continue diyoruz ve böylelikle hesabımızı oluşturmuş olduk. Ve otomatikman oturumumuz açılmış oluyor. Şimdi ise hangi versiyonda indireceğimizi seçiyoruz. Buradan AutoCAD 2020'yi seçeceğiz. Çünkü videolarımız AutoCAD 2020 olacak. Şimdi ise buradan sistemi seçiyoruz. Windows 64 bit. Zaten başka seçeneğimiz yok. Buradan ise dili seçiyoruz. İngilizceyi seçtikten sonra burada ise arkadaşlar seri numaramız var. Ve şuradan aşağı gelip şimdi kur butonuna tıklıyoruz. Dilerseniz şimdi kur dersiniz ya da şimdi indirin dersiniz. Şimdi kur derseniz otomatik olarak hemen program inmeye başlayacak. Eğer internetinizde sıkıntı varsa şimdi indirini seçip setup'ını indirin. Daha sonra kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Bizler şimdi kur diyeceğiz. Ardından kabul ediyorum deyip yüklemek diyeceğiz. <coughs> Ve şuradan programı nereye indirmeniz gerektiğini soruyor. Masaüstü deyip kaydet diyorum. Ve gördüğünüz gibi aşağıda setup'ını indirmiş oldum. Klasörde göster diyelim. Ve setup'ımızı açalım. Çalıştır diyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi başka bir sayfadan indirmeye gerek yok. AutoCAD zaten kendi sayfasında ücretsiz olarak bizlere programı sunuyor. Tabi bu bilgisayardan bilgisayara, internetten internete değişebiliyor hızı.
Evet, şimdi indirmeye başlıyoruz. İndirme işlemi biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Çünkü yaklaşık 6-7 GB'lık bir dosya indireceğiz ve kurulumunu gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi şurada setup dosyasını masa üstüne indirmiştik ve masa üstüne gelmiş oldu. Öncelikle şurada 228 MB'lık bir indirme yapacak. Ardından dosyamızı kurmaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 228 MB'lık kısmı indirdik. Şimdi ise install deyip programı indirmeye başlıyoruz. Kurmaya başlıyoruz arkadaşlar ve install diyoruz. Buradan arkadaşlar AutoCAD'in hangi dosyaya yüklemek istediğinizi gösteriyor. Buraya tıkladığınız zaman istediğiniz yere AutoCAD'i kaydedebilirsiniz. Biz de buraya ellemeyeceğiz ve tekrardan install deyip programı yükleyeceğiz. Şimdi ise programı kurmaya başladık arkadaşlar. Şuranın 16'da 16 olmasını bekleyeceğiz. Programı kurmak biraz zaman alabilir arkadaşlar. Şu an 3 GB'lık bir kurulum yapacağız. Evet arkadaşlar, kuruluma başlarken burası 16 idi. Şimdi 0 oldu. Kurulum bitmek üzere. Evet arkadaşlar, kurulumumuz tamamlandı. Burada Autodesk'in yüklenen programları gözüküyor ve şimdi Launch Now diyoruz. Biraz ağır çalışabilir.
Evet arkadaşlar, programı kurduk. Şimdi ise programı açıyoruz. Programımız yaklaşık arkadaşlar kurulumu 40-45 dakika sürdü. Evet arkadaşlar, şimdi programımız açıldı. Gördüğünüz gibi üst tarafta yazdığı gibi öğrenci versiyonunda indirmiştik. Öğrenci versiyonu ile tam sürüm arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Sadece çıktı aldığınız zaman çıktı aldığınız kağıdın üzerinde öğrenci versiyonu yazacak. Onun dışında hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. İstediğiniz gibi tam sürümle aynı. Evet arkadaşlar, kurulumu gerçekleştirdik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.